Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. yirmi Şubat iki bin yirmi üç günlerden pazartesi. Günün kombisi, günün yıldızı Buderus G B sıfır yirmi iki yirmi dört K V arkadaşlar, yirmi binlik bir cihazımız. Kombimizin montajı arkadaşlar, burası aydınlığa bakan bir tane mutfak, tam e, binanın ortasında aydınlığa bakıyor. Buraya baca içi dikey baca uygulaması yaptık arkadaşlar. Şöyle kombimizin montaj bağlantıları. Buranın bacası salon tarafındaydı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle salon tarafındaydı. Buradan üstten geçmiş. Hatta üstten kirişi delmişler. Biz şuradan köşeden alçıladık eski yerlerine, bacalarına. Şuradan köşeden bacamızın karşı taraf baca, bacanın içine verdik. Yukarı çatıya kadar e, on iki metre bacamız çıktı. Dirsekler iki metre sayılıyor arkadaşlar. Şöyle kombimizin montaj bağlantıları. Acil kesme vanalarımız sağ tarafta hemen. Ocağımızın acil kesmesi de orada arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru iniyor. altmış santimden ocağımız burada. Ocağımızın bağlantısını yaptık. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Şöyle burası giriş katın bir üstü. Üst katta iki katımız daha var. Şöyle arkadaşlar yukarı doğru bir kat, iki kat. Oradan sonrası çatı. Buderus G B sıfır yirmi iki i modelimiz arkadaşlar. Yir, e, evet Buderus G B sıfır yirmi iki i modeli on dört metre baca içi dikey baca atma kapasitesi var. Sizin de böyle bir sıkıntınız varsa aydınlığa bakan evlerde veya en üst katta onun altına kombinin yerini değiştirmek istemiyorsanız arkadaşlar kombinizi olduğunuz yere takabilirsiniz. Bacanın içinden dikey baca olarak taktırabilirsiniz. En sağlıklı durumu bu. Yoksa şöyle bu evin ortasından nereye gidecek arkadaşlar? Şöyle salondu. Şöyle yerden çekerek göstereyim. Takacak yer yok. Yandaki oda da aydınlığa bakıyor. Yani takacak hiçbir yer yok. Boruların, su borularının, doğalgaz borularının gideceği yer yok. O yüzden şiddetle bu tarz işlerinizde arkadaşlar dikey bacada tavsiye ediyorum. Zaten orijinal yeri daima iyidir. Hemen sıcak suyunuz yine mutfakta anında gelir. Banyo anında gider. Zaten sistem buraya kurulmuş. Orijinal yeri burası arkadaşlar. Elektrik aksamı alttan geliyordu böyle karman çormandı. Onu da yan tarafa yukarıdan aldık. Gerçekten güzel bir montaj oldu. Baca raporumuzu alacağız. Projemizi çizeceğiz. Dikey baca kesinlikle hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Yatay giden bacayı mesela e, neresi diyeyim size örnek olarak Şentepe tarafı, Ankara Şentepe tarafının balkonları çok büyük mesela. Boğaziçi Mamak tarafındaki yeni binalar kombiyi nasıl takıyorsunuz da dört beş metre yatay gidiyor, baca yatay gidiyorsa burada da dikey baca arkadaşlar. Yani yatay gideceği yere yukarı doğru dikey baca, her kombinin atış kapasitesi var.
Yani e, Buderus on dört metre atıyor. Baymak Duatek on metre atıyor. İşte Demir Döküm sekiz metre atıyor. Marka modele göre bunlar değişiyor. O yüzden en üst kat, onun altı, onun altına kadar dikey baca yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Üstümüzde iki kat daha var burada. Gerçekten güzel bir montaj oldu. Çatıdan da az önce bir video çektim. Bacanın şapkasını çektim. Bacamızı yukarıdan aşağı gönderiyoruz. Bacanın içinden dirsekten bu karşı tarafı kırdık, birleştirdik. Kombimizi bağladık. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi bizim işimiz, tesisat işi bizim işimiz. Arkadaşlar hangi kombiyi almalıyım? Hangi kombi az yakar? Öncelikle şunu söyleyeyim. Hiçbir kombi çok yakıyor diye şikayet etmeyin arkadaşlar. Geçen gün biri demir döküm Nitromix'i kötülüyordu. İşte aylık iki bin lira falan fatura geldi. Arkadaşlar mesela kendiniz demir döküm Nitromix taktırsanız, yan komşunuz da taktırsa bir petek fazlaysa fazla yakar. İkincisi alttaki komşun hiç yakmıyorsa aşırı iki kat fatura gelir. bin lira geleceği yere iki bin lira. Alttaki komşusu yok mesela, alttan buz gibi petekler ısınıyor ama evi ısınmıyor. Diyor ki kombi çok yakıyor kardeşim. Yani alttaki komşun yakmıyor ki, ısı yalıtımın yok. Çatı katındasın, soğuk, kombiye suç buluyorlar. Yani kombilerin suçu yok. Öncelikle en önemlisi petek sayısı bir arkadaşlar. Yani kullanmadığınız oda varsa, durumunuz kritikse kullanmadığınız odaları kapatın. Kapının altına da böyle bir havlu bez gibi soğuk gelmeyecek şekilde kapatın. Ne kadar az petek kullanırsanız faturanız o kadar az gelir arkadaşlar. Bilginiz olsun ama en az iki üç petek açmak zorundasınız. Kullanmak zorundasınız. Başka yakıt tasarrufu nasıl yapabilirsiniz? Dediğim gibi alt komşu yakmak zorunda, yakmıyorsa duman oldunuz vallahi. İki kat fatura ödersiniz. Petek sayısı fazlaysa fazla fatura ödersiniz. Binanızda ısı yalıtımı yoksa fazla ödersiniz. Yani kombiye suç bulmayın. Kombiler zaten fabrikadan ayarlı, işte gaz ayarıydı vesaire. İşte modülasyon ayarı hemen hemen aynı. Tüm kombi aynı yakar arkadaşlar. Önemli olan sizin dediğim gibi ara kat olması, giriş kat olması, en üst kat, bunlar hep etkiliyor kombinin çok yakmasını. Yani petekleriniz ısınıp da eviniz ısınmıyorsa bil ki ya altta komşunuz yoktur, ya üstteki yakmıyordur, ya alttaki yakmıyordur, ya da binanın ısı yalıtımı, yapacak bir şey yok. Binaya ısı yalıtım yaptıracaksın. Alttaki komşu da yakmıyorsa ya taşınacaksın, ya satıp gideceksin, ya da altta kiracıysa başka kiracı gelecek, öyle kurtulacaksın. Başka türlü kurtulamazsınız. En çok tavsiye ettiğim cihazlar zaten geçen de bir video çektim yirmi dakikalık arkadaşlar. Buderus'ta hepsi güzel. G B yirmi iki, işte sıfır yirmi iki, yüz yirmi iki, G B altmış iki, bunlar modülasyonları yüksek, en sessiz kombi Bosch, Buderus. Bunları gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Favori kombilerim benim Baymak Duatek'te E C Proteus Premix, iç hidrolik grubu Pirinç, sıkıntısız gülle gibi kombi. En çok da Baymak Duatek'i seviyorum. Herkes bana soruyor, iş arkadaşlarım veya başka firmalardan. Ya bırak şu Baymak'ı, işte en çok niye Baymak satıyorsun falan.
Arkadaşlar illaki biz birkaç tane kombi satınca bunlarda yakıt kartı alıyoruz. Puanları var, şu var, bu var. Belki Buderus'u satınca daha fazla puan alacağım ama bizim için paradan önce siz önemlisiniz arkadaşlar. Onun için gerçekten sağlam kombileri size tercih etmeye çalışıyoruz. En güzel işleri yapmaya çalışıyoruz. Verdiğiniz paraların karşılığını size tekrardan vermek istiyoruz arkadaşlar. O yüzden elimizden geldikçe dört dörtlük yapmayı istiyoruz. Dediğim gibi bütçe olarak en uygun şu an için Baymak Duatek, fiyat olarak da şu an on üç bin lira olması lazım Baymak Duatek. Ee, gerçekten kombi güzel, sıkıntısız, gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. E C Proteus Premix on beş on altı bin lira civarı. O pahalı biraz. İşte Buderuslar bunlar arkadaşlar işte on beş bin, on altı bin, on yedi bin o civarlara. E, G B altmış iki işte yüz yirmi iki, on yedi, on sekiz arasına çıktı. Bu aralar zam geldi arkadaşlar. Her türlü her marka kombiyi satıyoruz. Siz bize iletişime geçmeniz, bizimle iletişime geçmeniz yeterli. WhatsApp'tan resim video göndererek yerinize hangi kombi uygunsa beraber gelir bakarız, beraber yerinde konuşuruz. Hani her türlü markayı sattığımız için arkadaşlar herhangi bir bayiliğimiz, yani tek bir kombi üzerine, marka üzerine bayiliği, yani bayi değiliz. Yani hani e, Buderus bayisi olup da sadece Buderus'u övmüyoruz. Şu iyi bu iyi demiyoruz arkadaşlar. Her markayı sattığımız için gerçekten kombilerden yeri geliyor para kazanmıyoruz. İşçilikten kazanıyoruz. O yüzden hangi kombiyi alırsanız alın veya kendiniz de alsanız biz geri kalan işlemleri, e, proje işlemlerini, işte montaj işlemleri yapar size teslim ederiz. O yüzden kombilerden hangisini istiyorsanız biz zaten tavsiye ediyoruz. Dediğim gibi favori kombim Baymak Duatek ve E C Proteus Premix. İç hidrolik grupları pirinç. Hidrolik grubu pirinç olup e, sıkıntılı olan kombiler de var. Bilginiz olsun. Hepsi güzel değil. Onun da anakart veya işte bacada sıkıntı oluyor. Bilginiz olsun. Arayın, yardımcı oluruz. E, lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, internet sitemiz var ankara kombi pazar nokta com arkadaşlar. Oradan sayfamızı ziyaret edip bakabilirsiniz. Instagram, işte Facebook kanalımıza lütfen sayfamızı eklemeyi unutmayalım. Ankara Kombi Pazarı nokta com kanalımızın adı arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Her zamanki gibi Ankara'da iddia ediyoruz kombi en iyi kombi e, işi bizim işimiz. Maşallah diyelim, nazara gelmeyelim arkadaşlar. İddia ediyoruz kombi işi bizim işimiz. Kesinlikle teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Buraya olmaz demişler ama oldurduk. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Güzel dileklerimizle sağlıcakla kalın, dostça kalın.